Buraların çok güzel farklı bir ruhu var. Gerçekten çok güzel ve geldiğiniz zaman fark ediyorsunuz. Biz Değil mi?
Olay bu.
Olay bu sanırım.
Olay bu arkadaşlar. Şu manzaranın tadını çıkarın.
Sıkı tutun, yarışacağız şimdi.
Bence her zaman sürmek lazım. Bugüne kadar nasıl buraya gelmemişim? Ülkemizin güzelliklerine sürmek lazım.
Buraya sürmek lazım değil mi?
Sürmek lazım.
Evet. Hadi gidelim. Kahvaltı için gelmiştik. Açık mı acaba?
Bir motorcunun en güzel sabahı motosikletine karşı oturup keyfini yaptığı sabahtır. <laughs> Hepinize motosikletli çiftten merhaba, selamlar. Pamukkale'de uyandık bugün. Geçtiğimiz bölümde biliyorsunuz Pamukkale'ye gelmiştik. Patara'yı gezmiştik öncesinde vesaire. Sürmek Lazım serisinin içindesiniz. Yeni bir serideyiz. Önceki bölümleri izlemediyseniz lütfen izleyin. Seri haline devam eden bir silsile olacak bu video
İzleyin de seri devam edelim.
gibi bir espriyle şu an burada sabah dokuz. Tam bir mahrurluk var üstümüzde ama bugünkü rotada o mahrurluğu çok güzel atacağız sizinle.
<clears throat> N X'lerle birlikte bugün tam Denizli Pamukkale'den çıkıyoruz. İlk önce Pamukkale'ye dolaşıyoruz. Sonrasında ne yapıyoruz kaptan?
Hierapolis Antik Kenti var Pamukkale'de.
Hı.
Orayı görüyoruz tabii ki. Kahverengi tabelaları seviyoruz, değer veriyoruz. Görmeye değer olduğunu, sürmek lazım olduğunu düşünüyoruz.
Ve güzel motorcu rotaları oluşturuyoruz aslında.
Uşak'ta mesela bir tane köprü var, çok güzel. Orayı göreceğiz. Daha sonra Göller yöresine geçeceğiz ve Göller yöresini keşfetmeye başlayacağız. Daha fazlası için videoları izlemeyi, devam etmeyi unutmayın. Kanala abone olup videoyu da beğenirseniz, yorumlarda bizimle buluşursanız seviniriz. Teşekkür ederiz.
Evet, an itibariyle Pamukkale'nin etrafından dolaşıyoruz.
Baksana ne güzel görünüyor.
Nasıl oluşmuş aşkım burası?
Termal suların havayla teması sonucunda bir reaksiyona uğruyor ve donarak oluşuyor zamanla.
Aşkım peki şurası kale falan mı? Aha, antik kent var o zaman bir de burada.
Tabii tabii. Bir de Hierapolis Antik Kenti var burada. Bu arada dikkatimi bir şey çekti. Sola döneceğiz. Motorlarla benzin aldıktan sonra hani iki tane trip verisi oluyor ya motorlarda. Bir trip bir, trip iki. Bunda da trip A, trip B şeklinde. Her benzin aldığımızda trip A'yı otomatik sıfırlıyor. Yani nasıl algılıyor onu bilmiyorum, sensör mü var ama benzini doldurduktan sonra trip A'yı sıfırlıyor. Şu an trip A iki kilometrede. Yani benzinden sonra ben sıfırlamadan kendisi sıfırladı.
Yani motor kendi kendine trip atıyor diyebilir miyiz?
Tövbe estağfurullah. Allah'ım ya. Ha, nereden buluyorum bunları? Nereden geliyor aklına? Motosiklet otuz. Kolay gelsin. İki motor. Kart. Arkada binen buna mı tutunuyor ki? Arkadaşlar bu ne bilen yazsın yorumlara.
Kask içindir ya. Kilit yeri yok mu?
Hayır, bence arkaya binen böyle buna tutunuyor.
Yok artık.
Şuradan şöyle.
on yıllık karınım böyle şey görmedi. <laughs> on yıldır hayatımdasın. Benim için şöyle bir şey taktırmadın motora.
E, motora kendi motoruna biniyor.
Doğru.
Evet, şu an alana giriş yapıyoruz. Yaklaşık altı kilometre karelik bir alanmış ve girişlerinden biri burası. Belki de tek girişi burası. Burası Güney Bizans kapısıymış. Hem travertenleri hem de antik kenti buradan girerek gezebiliyormuşuz ama altı kilometre yürüyecek miyiz?
Buraların çok güzel farklı bir ruhu var. Gerçekten çok güzel ve geldiğiniz zaman fark ediyorsunuz. Biz çoğu zaman böyle kameraya ve mikrofona karşı aktarmaya çalışırken bazı şeyleri kaçırıyoruz. Şöyle bir durup soluklandığında bak, seslere bak, şu yıkıntılara bak. <laughs> Gerçekten çok güzel.
Aa, şu ileriye bakar mısın? Çok geniş bir alan.
Bir şey diyeyim mi? Ben bütün günümü burada harcayabilirim. Yani buraya bir yarım saat, bir saat ayırmak haksızlık.
Şu bölge Cimnazyum diye bir bölgeymiş. Cimnazyum neydi? Hemen şöyle motosikletle Likya serisine bir atıfta bulunalım. İnsanların hem böyle spor yaptıkları, hem yarışmalar düzenledikleri, hem de eğitimler, işte fiziki olsun, mental olsun, kendilerini eğittikleri yerlere cimnazyum adı veriliyordu.
Okul gibi aslında biraz.
Okul gibi. Aynen. Ve yanında da her zaman bir hamam olur.
Tamam.
Çünkü orada terliyorlar, böyle koşturuyorlar, ediyorlar.
<laughs>
Hamama gidip keyif yapıyorlar. Biz Pamukkale'yi sadece travertenlerle aslında tanıyoruz, biliyoruz ama aslında gerçekten bu Hierapolis antik kentiyle bir bütün olarak düşünebilirsiniz Pamukkale'yi. Biz en azından artık öyle <laughs> bileceğiz yani. Sadece travertenler değil.
Burayla ilgili ne biliyorsun? Orası tiyatro olabilir mi ya? Tiyatro ise görmek lazım.
otuz yıllık insanım, bugüne kadar nasıl buraya gelmemişim dediğim yerlerden birine geldik şu an. Az önce gördüğünüz işte antik kentin içinden geçerken birden kendinizi karşıda şu şekilde bir manzarayla buluyorsunuz. Bak geliyor.
Normalde su dolu olması lazım. Su akması lazım değil mi?
Yani sular da akıyor ama herhalde dönemsel olarak şeyleri mi kapatıyorlar? Termal sular olduğu için burada sağ işte şifalı su diye geçiyor. Bizim için bu tabii ki manzara kıymetli. Görmek lazım, buralara sürmek lazım. Yani otuz yıldır buraya gelmediğim için şu an pişmanım. Az önce şuradaydık. Oradaki alana giriş yasaktı. Ama hemen burada su da var, görüyorsunuz. Buradaki alana giriş serbestmiş. İnsanlar böyle ayakkabılarını çıkarıp cıbıl cıbıl girebiliyorlar buraya.
Arkadaşlar gerçekten kahverengi tabelaları yolculuğunuzda takip edin. Yani ben hiç pişman olmadım. Hatta her seferinde ulan iyi ki gelmişim dedi. Yaklaşık <laughs> on beş yirmi dakikadır yürüyoruz ve gördüğüm manzarayı şu an size göstereceğim ve değip değmediğini siz yorumlarda belirtirsiniz. Bihter bak büyülenmiş durumda hala. Ve Hierapolis Antik Kenti. Ee, burası yani Hierapolis Antik Kenti az önce gördüğünüz travertenlerin güzelliği ve şifası sebebiyle Bergama Kralı tarafından kurulan bir şehir oluyor. Asıl önemli olan da şu ileride görmüş olduğunuz travertenleri beyaz beyaz görüyorsunuz zaten. Onun yanına kuruyor ki oranın işte şifalı e, olmasından dolayı, e, bir böyle alanının güzel olmasından, korunaklı tepede olmasından dolayı aslında bir nevi burayı, hatta şöyle manzaraya karşı yapalım, cazibe merkezi haline getiriyorlar. Yani bizim Likya kentlerinde gördüğümüz tiyatrolardan çok daha büyük ve çok daha görkemli. Yani oturup burada saatlerce izleyebilirsiniz. Kahvenizi alıp aşağıdan buraya gelip oturup keyfinize bakabilirsiniz.
Sanırım restore ettikleri kısımlar mesela bu kolonları mermer farklı renkte, daha beyaz renkte, onlardan bahsediyorlar. Yani bu kadar mı olabiliyor acaba? Aslında daha fazla devam ediliyor mu restorasyonuna bilmiyorum. İlk defa bu kadar tiyatronun bak kat var, katı var, bir üst katı var. Üst katındaki süslemelerde de insan figürleri var. İlk defa bu kadar ayrıntılı figürlerin korunduğu bir tiyatro gezdik bence.
Biz yola devam ediyoruz. Sizi buraları görmeye, sürmeye davet ediyoruz. Gerçekten ülkemizin güzelliklerine sürmek lazım.
Buraya sürmek lazım değil mi?
Sürmek lazım.
Evet.
Bu ne biliyor musunuz? Bu dağ yollarını tercih etmenin en güzel yanı arkadaşlar. Bak, anlatmaya gerek yok. Geç motosiklet çift, hadi bakalım. Aleykümselam.
Şuraya kaçtık.
Teyzem nasılsın?
Sizin köylü, sizin köylü. Tapınak nerede?
Tapınağa gidiyorsun ha?
Aa, siz neresiniz ya?
Antalya, Ispartalıyım ben.
O?
E, hanım İzmirli.
Sıkı tutun, yarışacağız şimdi. Anlaştık, yarışacağız.
Orada yol vardır aşağı doğru.
Tamam.
Kuru toprak ha.
Kuru toprak olsun ya. Biz kuru toprağı seviyoruz zaten.
Motor kaç diyor değil mi?
beş yüzlük bu. İyi mi?
O biri, o ufak herhalde.
O da beş yüzlük. O siyah olduğu için ufak duruyor.
Beş kilo alırsa bakkalcının selam vardı.
Bakarsın. Ben senden bir şey alacaktım ya. Ona dur dedim.
Su mu, su mu alacaksın, ne alacaksın, sigara mı alacaksın?
Ya, sigara içmiyoruz biz ya.
İçme ya, ben de içmiyorum, ben de.
Ne istiyorsun hanım?
Çikolata. Çikolata.
Kaz Geçmiş olsun, ne oldu?
Traktörün altında kaldı, kendi traktörümün.
Traktörde mi? Nasıl oldu o ya? Aman Allah korusun, geçmiş olsun. Var mı bir şey? Benim hanım hemşire bak. <laughs>
Benim iki birimde kırık.
Kırık mı var?
on üç sene,
Babo sen baya kötü olmuşsun ya. Ne alıyoruz? Çoko krem mi alacağım? Ben de şundan alacağım o zaman. Şöyle bozuğum yok. İzzet amca. Allah yolunu açık etsin. İzzet amca. Çok geçmiş olsun. İyi bak kendine. Hoşça kal. Hadi sağ ol. Çok güzel bir şey ya. Bu duygu yaşanması gereken bir şey. Yani direkt ben çocukluğuma döndüm burayı görünce. Şu toplar, marketin içi. Değil mi? Bizim için burada oturun ve şu manzaranın tadını çıkarın. İşte buraları görmek için sürmek lazım. Şu an tam böyle bir tepenin üzerindeyiz. Sanıyorum Asar Tepe olarak adlandırılıyordu burası. Böyle bir tapınak gibi düşünün burayı. Eskiden kutsama alanları olurmuş böyle en tepede, Tanrı'ya en yakın olan yerde. Ve orada insanlar tanrılarına sunaklarını, adaklarını sunarlarmış. Orayı aslında bir tapınma alanı olarak kullanırlarmış. Orası da şu an olduğumuz yer. Yani öyle bir yer seçmişler ki gerçekten konuşmayayım. Siz karar verin. Doğası, manzarası muazzam bir yer. Çok da rüzgarlı şu an. Burası o sunak alanı gibi düşünülebilir.
Çünkü bak burada çukurlar var. Yani desteklenmiş bir şeylerle.
Evet.
Muhtemelen çok daha yüksekti. İçeriye giriliyordu.
Şunlar, şunlar da e, tepesinde oluyor normalde böyle tapınakların. Bunların adı tak. Bunu böyle tepede.
Lale mi o? Bak lale şekli aslında. Lale yapmışlar.
Evet, evet. Ama ben ne istiyorum biliyor musun? Aşkım gel. Şurada manzarayı izlemek istiyorum. Burada çok güzel bir oturacak alan var. Bak gelirseniz eğer şöyle. Bizim için burada oturun ve şu manzaranın tadını çıkarın. Denizli'deki tapınaktan sonra şimdi Uşak il sınırlarına geldik. Uşak'taki Clandras Köprüsü'ne gidiyoruz. Daha önce Ulubey Kanyonlarına gitmiştik. Eskiler bilir. Allah çok hızlı geldim. Yeniler de eski videoları izleyebilir. Ama Ulubey Kanyonu'na gittiğimizde Clandras Köprüsü'ne neden gitmediniz, nasıl gitmezsiniz gibi mesajlar gelmişti. Biz de merak ediyorduk bayağıdır. Sonra dedik ki sürmek lazım Clandras Köprüsü'ne de ve o gün bugünmüş arkadaşlar. N X beş yüzlerle Clandras Köprüsü'ne sürüyoruz şu an. Şöyle kanyon o tarafta galiba.
Uşak'ta böyle offroad rotaları açısından çok kıymetli bir yerdir. Eskiden motosiklet markaları hala aslında güncel yapanlar da var. Burada lansman yapıyor Uşak'ta. Adventure deyince bu coğrafya rotaları anlamıyla bayağı zengin. Köprüye geldik. Burada da çalışma var. Burada da her yer kapalı. Valla turun adı şey ya. Sezon dışı geziyoruz. Her yer kapalı gibi bir şey oldu. Sürmek lazım ama gene de. Koku çok güzel.
Güzel bir yere geldik.
Böyle bir yürüyüş rotası yapmışlar. Yürüyüş yolu yapmışlar. Böyle bir nehir var. Akarsu var.
Güzel bir mola.
Şurada bir şelale. Güneşin
Hakikaten güzelmiş, evet.
harbiden güzel. Şöyle güneşi arkaya alayım. Evet, şu an daha güzel görünüyor.
Oh, mis gibi kokla havayı ya.
Böyle devam ediyor. Şelale de çok güzel.
Sanırım olay bu.
Aynen. Olay bu.
Değil mi? Olay bu sanırım.
Olay bu arkadaşlar. Söyleyecek bir şey yok. Anlatmaya da gerek yok. Görüyorsunuz zaten.
Bence oyumu veriyorum. Buraya da sürmek lazım.
Buraya da sürmek lazım.
Özellikle yolu çok güzeldi. O bir saatlik rotadan sonra da şu an burada bu yürüyüşü yapıp derin nefes almak temiz havayla, bu da güzeldi. Başarılı bir rota. Kim yaptıysa rotayı.
Bir de bir de burada şey var. Er rica ederim, ne demek. Burada bir de e, Papuzza mı, Pepuzza mı antik kent var buraya yakın. Bugün biraz fazla antik kent gördük. Ee, hem size daha farklı bir yer gösterelim diye hem de günü batırmayalım diye Clandras Köprüsü'nü seçtik.
Yani attığınız mesajlar aslında işe yarıyor. Bilinçaltımıza kesin Clandras'a gitmeliyiz bu sefer diyerek buraya geldik. Aklımızda kaldı.
Böyle köprünün üstüne de çıkılabiliyor bu arada. Ee, hala burada tarihini şey yapamadım. Tarihini yolda anlatacağım size.
Tarihini mi?
<laughs>
<laughs>
Sesim gidiyor.
Tarihini?
Tarihini yolda anlatacağım. İnternet çekmiyor valla. Ee, yolda birazdan okuyup size aktarıyor olurum. Ama güzel bir köprü. Şelale falan böyle hoş yani. Güzel gezilir buralar. Gelin buralara. Clandras Köprüsü Frigyalılar döneminde iki bin beş yüz yıl önce yapılmış. Düşünebiliyor musunuz ya, o yapıyı iki bin beş yüz yıl önce Nasıl yaptın? Bugünün <laughs> ana sorusu bu. Yani o kadar yıl önce bunları nasıl yaptınız? Nasıl yapıyordunuz? Yani kahverengi tabelalara bence her zaman sürmek lazım, değer vermek lazım diyorum. Ama şimdi biz artık bir konaklayacağımız yere gidelim. Çivril'e gidiyoruz. Şimdi Uşak'tan tekrar Denizli'ye geri ineceğiz. Çivril ilçesine ineceğiz Denizli'nin. Çünkü buraya en yakın konaklama yeri orada var.
Ve yine altın saatlere girdik bak. Yine sürmeyi sevdiğimiz saatlerdeyiz.
Orada da gene dört beş tane seçenek vardı otel. Puanı en yüksek olana konum aldım şu an aşkım.
Hmm, tamam. Ücret yazıyor muydu?
Ücret yazmıyor da yani bin, bin lira falandır herhalde Çivril'de ne kadar olacak?
Bir de fark ettin mi hiçbir yer kahvaltı vermiyor.
Evet, <laughs> sezon değil çünkü. Güzel bir sürüş günüydü ama.
Harika bir sürüştü, evet.
Değil mi? Rota çok güzeldi.
Hı hı, harika bir rota hazırlamışsın. Bir de bugün şeyi fark ettim, böyle ikimiz de aynı motor olunca işte ne bileyim gaz tepkileri aynı, güçleri aynı, ivmelenmeleri aynı. Dolayısıyla ne oluyor? Aramızdaki sürüş uyumu daha fazlaydı bugün.
Şimdi bu bir bana mesaj mı aşkım?
Yani hayır hayır yani ben senin böyle daha çok ensendeydim.
<laughs> Biliyorum.
Yok, sadece uyum olarak daha uyumlu. Ee, yani mesela sen bir yerde gazı açıyorsun, motorun ivmelenip gidiyor, arada fark açılmıyor veya benim sana yetişme hızım ne bileyim bak böyle dönmemiz, gitmemiz, her şeyimiz böyle aynıydı.
Evet. Evet. Yani motorun doğru doğru.
Fark ettiysen
Dinamiklerinin aynı olması aslında şey anlamında da güzel. Sürüş keyfine böyle uyuma da katkı sağlıyor. Doğru söylüyorsun.
sanki iki motoru da aynı kişi sürüyormuş gibi aynı şekilde hareket ettik bak. Şu anda bile öyle.
Evet. Bihter otelde dinlenirken ben de böyle bir Çivril sokaklarına çıkayım dedim. Bir şeyler alayım. Akşam böyle biraz erken geldik. Kendimize dizi keyfi yapacağız otelde. Şöyle Çivril'de göstermiş olayım. Bir de bir kahve bulursak şu an akşam kahvesi bugünün üstüne müthiş olacak. Hemen şurada bir kahveci var. Gidelim, kahve var mı bakalım. Çok güzel. Seviyorum böyle turları ya. Her şey var içinde. Kahvemi buldum. Çerezimi aldım. Işık. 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 Ha. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi gideceğim. Hanımla çok keyifli bir film akşamı yapacağız turda, Çivril'de. Valla bugün böyle bir ayrı mutluyum ya, bilmiyorum. Böyle motiveyim. Şöyle odamıza gidelim. İşte sürpriz yapalım.
Oo kahve <laughs> gel.
Ne, ne var?
Çekirdek olsun.
<laughs>
Hmm. Çekirdek. <laughs>
İşte hanımımın kalbini her zaman kazanırım.
Çekirdeğe mutlu oluyorum dua et.
Tamam. Çok güzel bir sürüş günüydü.
Oteli tavsiye ettin mi?
Hotel Şanses. Gerçekten gelin.
Ya çok iyiler gerçekten, çok tatlılar. Motoru motorcu da seviyorlar.
Yani sahibi bir, yani karı koca işletiyor.
Çok.
Çok mütevazi, keyifli, iyi. Yani mutlaka uğrayın buraya. Çivril'e niye gelirsiniz bilmiyoruz ama <laughs> gelirseniz Hotel Şanses'te kalın.
Yolunuz düşerse burada. Evet.
İşbirliği değil, gönül birliğidir. Artık bunu da her şeyde söylemek gerekiyor. Neyse. Şahin hangisiydi?
Ama ölmeden önce sana söylemek istiyorum.
Bunun abisi.
Bunun abisi kim?
Hep dışlanan bir çocuk var ya.
İçeri giren çocuk mu?
Ha.
Bunun abisi mi o?
Hı hı.
Bu ondan küçük mü?
Ben Şahin'i koruyabilirim Zerrin.
Bu mu?
Hı.
Hayır, onun abisi değil. Zerrin'in abisi.
Hı.
Balkan onu aşireti zaten ona çalışıyor biliyorsun.
Bu da bu kızı istiyor.
Bu kim?
Bu hastanenin sahibi.
Sedat'ı hallederim ben, merak etme.
Irz düşmanı.
Sen nerede öğrendin bunu?
Şahin'in kılına dokundurmam.
Reklamlar reklamı izliyorum. <laughs> Takip ediyorum. Hı.
Karım olmanı istiyorum.
Karı.
Karı.
Benimle tura çıkmanı istiyorum.
Neydi? Bayan karısı.
Çok kadın bayan bayan kadınsın sen.
Bayan karısı.
Benimle evlenirsen
Töre dizisi.
iyi düşün ha.
Töre, namus, intikam.
Namus, intikam.
Ama senin hayatın Gördüğüm şeylerde sanki hiç yaşamamış gibi de davranamıyorum.
Namus.
Sizce de töre dizileri çok klasik değil mi? Hani hep bir namus,
Namus, intikam.
Meryem Hanım,
intikam, böyle gergin aşiretler falan.
ben Cihan Bey'e size çok büyük haksızlık yaptığını düşünüyorum.
Bir de şöyle bir olay var. Getir silahı.
Sana ne lan?
Getir silahı.
Sana ne, sana ne? Cihan Bey.
Hazır mısın?
Ne Cihan Bey?
Hadi.
Hayır.
Hayır.
Şu.
Sen kimsin benim adımı ağzına alıyorsun?
Kim öldü?
Kim öldü?
Kim vuruldu?
Sen öldün, ben öldüm.
Yanlış anlıyorsun.
<laughs> Bakışmalar da öyle ama.
Yanlış anlıyorsun.
Ne?
Kamera böyle.
Bir daha ahkam kesiyor.
Ne yaptı?
Sen kimsin benim?
Reklam falan. Arkadaşlar tamam. Bu kadar eziyet yeter size.
Bu senden ayrılıyorsun.
Ee, farklı bir anı da ortak etmek istedik size.
Bilmiyorsun öyle mi? Bu ev senin etrafındaki senin beynini dağıtırım, haberin olsun.
Biz böyle takılacağız biraz. Sonra yarın Göller yöresine süreceğiz. Göller yöresini keşfedeceğiz.
Haksızlık ediyormuşum öyle mi?
Göller yöresi çocuğu olarak size oraları göstereceğim.
Seni hak etmiyor. O mu hak ediyor seni?
İyi yaşa. Umarız beğenmişsinizdir videoyu.
Profesör olsun, ister ordinarius olsun.
Umarız bugün gittiğimiz yerleri, gördüğümüz yerleri beğenmişsinizdir.
Hiç umurumda değil. Tamam mı? Kalkıp da millet hakkında yok o seni hak ediyor, yok o seni hak etmiyor diyemez.
Unutmayın, her zaman bir yerleri keşfetmek için sürmek lazım.
Ya kim o ya? Kim kim? Görmüş Mine'yle seni o gece.
Kabuk ağzında kal. Hoşçakalın. Güle güle.
Kabuksuz kalın.
Kapatayım da o videoları şeye aktaracağım. Bak göstereyim size ne yapıyorum. Bak burada videolar aktarılıyor. Her akşam yapılan sabit bir işlem.
Evet.
Bütün kameraların S D kartları bilgisayara atılıyor ve yeni bir gün için yeni bir sayfa açılıyor.
Hazırlanıyorum.
Hoşçakalın.
Bye.
Bye.
Emekler için like.